Selamünaleyküm, herkese merhaba. Bugün sizinle kargo açılımı videosu çekiyoruz. Bu alışveriş İş Bankası Kültür Yayınları'ndan yapıldı. Bir videomda yanlış hatırlamıyorsam bu İş Bankası'nın bir serisinin çok hoşuma gittiğini, sıfırdan başlayacağımı, işte onu tamamlamaya çalışacağımı falan söylemiştim. Ama bazı kitaplarını da almak istemediğimi de söylemiştim. Nasıl yapacağız, bakacağız falan demiştim. İşte birazcık oradan alışveriş yaptım. Zaten çok uygun kitaplar.
Şu faturasını bir çıkartıyorum. Buraları hızlandıralım Ayşe, olur mu? Bir bir diye konuşturuyorsun ya beni, <laughs> öyle yaparsın. Havalar da aşırı sıcak. Zaten biliyorsunuz. Hatta bunu <laughs> Hatta bunu duymaktan yorulmuş bile olabilir insanlar.
Bunları da hızlandıracaksak.
Aşırı sıcak zaten yaşıyoruz diye. Ben de aylarca durdum durdum. Doğuma haftalar kala video çekmeye oturdum.
Buraları hızlandıracak mıyız?
Olur. Hızlandırırız ama hani birazcık böyle anlaşılır hızlandırma oluyor ya. Öyle yaparız.
Evet, şimdi
Bu kadar dolu gözükmedi gözüme, niye?
aslında bayağı bir şey aldık ya. Bayağı yirmi, yirmi iki kitap var burada şu an. yirmi iki kitap. Ama gerçekten hiç hani normalde bu seri haricinde başka kitap alalım desek yirmi iki kitap en az iki bin, yani iki bin liranın üstünde olurdu. Ama burası o kadar tutmuyor. altı yüz lira kadar falan yanlış hatırlamıyorsam. Niye yanlış hatırlamıyorum? altı yüz elli, altı yüz kırk altı yetmiş beş tam fiyat. Bu kadar tutmuş. Şimdi bakalım. Bu Türk Edebiyatı klasiklerini tamamlayacağım demiştim ya. Oradan yaptık alışverişi genel olarak ama başka istisnalar da vardır herhalde diye düşünüyorum. Şimdi epey oldu açıkçası alalı. Yani epey oldu dediğim çok da olmadı ama bu bilmiyorum, belki duyanlarınız falan vardır. Gebelikte hafıza kaybı yaşanıyormuş. Kısa süreli hafıza kaybı işte. Çok fazla bir şey hatırlanmıyor. Gerçekten de I Q düşüklüğü diyoruz biz ona. Normal bir şey yani I Q düşüklüğü. Benim de bu aralar hafızam bayağı kötü. Epey olmadı alalı ama dediğim gibi unuttum bile yani ne aldığımı. Şimdi ilk kitaptan başlıyorum. Ahmet Mithat Efendi'nin Dürdane Hanım'ı. Ahmet Mithat Efendi'den çok fazla aldım. Onu hatırlıyorum. yetmiş yedinci kitapmış. Tabii ki bu kitapların hepsi günümüz Türkçesine çevrilmiş. Bunu da altını çizeyim. Yine Ahmet Mithat Efendi'nin henüz on yedi yaşında kitabı. Ahmet Mithat Efendi'den daha önce kitap okudum. Ben de hiç herhalde kanalda anlattık mı?
Anlattık. Bir tane anlattık. Ya çerezlik videolarını anlattık galiba. Hatta ondan sonra dedin herhalde bu seriyi tamamlamak istiyorum falan diye.
Hatırlamıyorum. Öyle mi?
Öyle hatırlıyorum.
Fatma Aliye'nin Udi kitabı. Fatma Aliye'yi hiç okumadım daha önce. Bakalım bu kitabı biraz erken alabilirim. Önce Fatma Aliye'den okuyabilirim. Yine Ahmet Mithat Efendi Esrar-ı Cinayat. Bayağı kalınmış. Bu arada acaba ayraç, bunun içinde ayraç var ama diğerlerinin içinde zannediyorum yok. Ay o var. Hepsinde mi var? Bir bakayım. Bunda yok.
Bunda var. Bir tanesi boş çıktı. Yine bu seriden devam edeyim. Şurada başka bir kitap görüyorum. Ahmet Mithat Efendi, Şeytan Kaya Tılsımı. Ne kadar çok kitap yazmış değil mi?
Evet. Ama yani şey
bin sekiz yüz kırk dört ile bin dokuz yüz on iki aralarında yaşamış. Kaç yıl oluyor?
bin sekiz yüz kırk dört ile bin dokuz yüz on iki.
on iki.
Two thousand years later.
altmış sekiz yıl.
Ahmet Mithat Efendi, Felatun Bey ve Rakım Efendi. Bu bizde
Bunu okumuş.
var ama bu seri.
Ha tamam, hatırladım şimdi. Şey dedik. Sendekini ben alırım. Bunu sen <laughs> kendi kitaplığına koyarsın.
Ahmet Mithat Efendi, Çingene. Şimdi arada başka seri var. O yüzden şimdi dur, şuradaki Ahmet Mithat'lara bakalım. Ahmet Mithat Efendi, Müşahedat.
Bayağı kalın.
Epey kalınmış bu arada.
Evet.
Hiç bu kadar kalın beklemiyordum. Ama genelde ince oluyor kitapları. Bu kalınmış. Şaşırdım. Yine Fatma Aliye'miz Levaihi Hayat. Ama şeyleri çok güzel ya.
Kapakları.
Kapakları. Elinize emeğinize sağlık. Bu ne kadar güzel kapak tasarımı ya. Şey, şu an İstanbul'da galiba İş Bankası Kültür Yayınları'nın sergisi var. Kapak sergisi mi acaba bilmiyorum. Resim sergisi ama kitap kapaklarıyla alakalı bir sergi mi? Keşke onu öğrenseydim. Şu an sizinle paylaşmayı çok isterdim.
Bir dakika. Ben şöyle bir bakayım.
Mehmet Celal Kuş Dilinde. Mehmet Rauf Eylül, hepimizin bildiği, duyduğu ama herkesin adını bildiği ama kimsenin içeriğini bilmediği Eylül. Bir de bu serilerin şu şeyi de çok hoşuma gidiyor. Mesela yazarı hakkında burada bilgi veriyor ya, yazarının fotoğrafını da paylaşıyor. Mesela onu da görebiliyoruz ya, o da çok hoşuma gidiyor. Mesela asla yazar olacağını düşünmediğim insanlar var. Mesela Mehmet Celal'in yüzüne bir bakar mısın? Yani çok böyle hiç, yani hiç şey gibi değil.
Eski Osmanlı Paşası'na benziyor.
Nasıl diyeyim? Ne bileyim, edebiyatçı gibi değil yani. Daha böyle ciddi yüz ifadeleri var. Şuraya bakalım. Burada kimler var? Evet. Namık Kemal, Zavallı Çocuk. Halit Ziya Uşaklıgil, Sefile ya da Sefile. Nasıl okunuyor bilmiyorum tam olarak. Yine Halit Ziya Uşaklıgil'in Mavi ve Siyah. Bu da bende aslında vardı ama baskısı güzel olmayan, yani şey, yayın evini bilmiyorum. İyi ki de hatırlamıyorum yani şu anda. Hani ayıp olmasın ama güzel bir yayın evinden değildi.
Mavi ve Siyah'ı ben yıllarındayken bir arkadaşım çok övmüştü. Ama biri bana çok bir şey övünce benim o kitaptan böyle soğuyorum.
Hadi ya.
Evet. Okumadım. Ama okumak istiyorum.
Ben soğumuyorum. Garip.
O anki ruh halime bağlı.
Huylarımız değişik.
Şey,
Ben o yüzden şeyi hala okumadım ya.
Kürk Mantolu Madonna.
Ne? Evet, Kürk Mantolu Madonna.
Ben işte o mesela o kitap, ben var ya o konuda çok şanslıyım. Kürk Mantolu Madonna, Aşk ve Gurur. Bunlar daha popüler olmadan önce o kitapları okuyup çoktan artık lezzetine varan hani çok minimum bir, yani çok az bir kesim var ya. İşte ben o kesimin içindeyim.
Aslında o kesin daha fazla. Çünkü onlar popülaritesi şeyle e, hani böyle sosyal medyanın aktif olarak kullanılmasıyla insanlar hani böyle abarttılar ya.
Hı. Bence öyle değil ya. Birazcık da dizi ve filmlerle şey oldu gibi geldi bana.
Ya Aşk-ı Memnu öyledir ama şey öyle değil. Kürk Mantolu Madonna
Aşk-ı Memnu'yu demedim ya. Aşk ve Gurur.
Aşk ve gurur olabilir.
Kürk Mantolu Madonna'da Ezgi Mola'nın Kocan Kadar Konuş diye bir kitap var. Onun filmi çekildi. Kocan Kadar Konuş bir iki. Ezgi Mola başrolünde oynuyor. Bir de Suskunlar'daki adam, şimdi adı aklıma gelmeyecek, o oynuyor başrolünde.
Ama o onunla alakası yok ki.
Ve orada Sabahattin Ali ile konuşuyor Ezgi Mola. Hani hayalinde sürekli Sabahattin Ali geliyor. Sabahattin Ali oradan patladı bence.
Hayır canım, ben lisede, ben ortaokuldayken bu şeyler, fotoğraflar çekiliyordu. İşte sürekli sosyal medyaya atılan fotoğraflar vardı. İşte ka- e, kitap kahve.
Hmm.
O kitap fix olarak Kürk Mantolu Madonna konuluyordu. İşte ben çok e, kültürlüyüm şeyinde. O o zaman patladı. O yüzden dalga geçildi sürekli.
Anladım. Yani bilmiyorum. Tamam. Sami Paşazade Sezai. Bu ismi de çok fazla duyduk gerçekten ama hiç kitabını okumadım yani.
Evet, edebiyat derslerinin.
Küçük Şeyler. Aynen. Ama yani ne kadar gerçekten kapak fotoğraflarına, kapak tasarımlarına insan hayran kalıyor ya. Güzel, çok hoşuma gitti. Ben bunu saatlerce böyle inceleyebilirim galiba. Ahmet Haşim, Gurebahane-i Laklakan. Bunu biliyorum aslında. Bu Gariban Leylekler Evi. Bu gerçek bu arada, var böyle bir yer. Bunu birazcık sesli kitap olarak ben dinlemiştim. Yok, sesli kitap olarak mı dinledim? E-kitap olarak da okumuş olabilirim. Her ikisini de yapmış olabilirim ama birazcık yapmışım. Ondan sonra elimde olsun da okuyayım istedim açıkçası. Öyle daha içine girebiliyorum bazen bazı kitapların. Bir diğer kitap Muallim Naci, Ömer'in Çocukluğu. Gerçekten bu isimlere ne kadar aşinayız ama hiçbirini okumamışım yani. Neyse bak başlıyoruz işte. Hüseyin Rahmi'den yine Efsuncu Baba. Açıkçası mesela Hüseyin Rahmi çok üretken bir yazar. Bir sürü de kitabı var ama hepsini merak etmedim ya. Alabilirdim mesela hani ama gerçekten hepsini merak etmiyorum. O yüzden merak etmediklerimi almayacağım galiba. Hani bu seriyi tamamlamak istiyorum dedim ya. Yine de böyle almak istemediğim kitaplar da var dedim. İşte o onlardan bir tanesi Hüseyin Rahmi'nin bazı kitapları.
Ama şöyle bir baktığım zaman seri zaten çok büyük bir seri gibi duruyor.
Çok büyük.
Yani yetmiş yedinci kitap bizim aldığımız herhalde son ve hani senin büyük ihtimalle en son seçtiğin odur yani. Daha fazla uzuyor da olabilir seri.
Evet evet bayağı uzuyor uzuyor.
Yani çok uzun bir seri.
Evet evet bayağı şey kalabalık bir seri. Bu şimdi de Hasan Ali Yücel klasiklerinden Tolstoy'un kitaplarını aldım. Şöyle bende olmayan Çocukluk, İlk Gençlik, Üç Ölüm ve Aile Mutluluğu. Tolstoy ile ilgili sadece Tolstoy'un kitaplarından oluşan bir seri çeksek mi acaba diye düşünüyorum. Çünkü çok o da çok üretken zaten klasik bir yazar. Çok fazla kitabı var. Ben de bayağı okudum. Okumadığımda çok az kitapları kaldı ama bunları okumamıştım. Fiyatları da uygundu gerçekten.
Şey, Savaş ve Barış Tolstoy'un muydu?
Evet, öyle hatırlıyorum ben de.
Mesela bak onu da sırf popülerliği yüzünden okumadım.
Hmm. Yani evet. <laughs> Tamam. Aldığım kitaplar bu kadardı. Sizin aralarında okuduğunuz kitaplar var mı? Hangilerini okudunuz, beğendiniz mi? Ya da bu seriden hani muhakkak okuman gereken bir kitap var dediğiniz bir kitap var mı? Böyle soruyorum ama yani gerçekten hani şu <laughs> doğumu haftalar kadar video çekmeye başladık ve kimse izlemiyor yani. Normalde de hiç hani videolarıma dikkat ettim hani hiç soru sormuyorum ben izleyenlere, işte yorum yapın falan filan demiyorum. E bilmiyorum yani üç beş kişi izliyor, bakalım inşallah yorum yapan olur yani, yapılmazsa da üzüleceğim açıkçası. Zaten şu an hani hamilelik yüklendi bana. <laughs> Bayağı yüklendi, her şeye ağlama potansiyeline sahibim. E kimse cevap vermezse de oturup ağlayabilirim. Öyle de bir durum var. Neyse, daha fazla uzatmaya lüzum yok. Ay, aldığım kitaplar bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.